En kaliteli hizmeti nerede bulabilirim diyenlerin sorularına cevap olan Patron Sensin ekibi olarak sizler için şehirlerimizi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün de Medeniyetler Şehri olarak bilinen Hatay'ımızın Dörtyol ilçesinde Ferhat Bey ile sizlere sesleniyor olacağız. Ferhat Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz. Bizi memnun ettiniz.
Çok teşekkür ederiz. Bizler de çok memnun olduk. Nasılsınız? İlk önce birazcık sizlerden bahsedelim. Kimdir Ferhat Bey?
Teşekkür ederim. Ferhat Kayagil, 15.03.1992 Osmaniye doğumluyum. Hatay Dört Yolda ikamet ediyorum. Burada işverenim. İş yerim var. Asansör sektöründeyim.
Peki ne kadar süredir buradasınız ve ne kadar süredir bu sektörde hizmet veriyorsunuz?
Yaklaşık olarak 20 seneden beri buradayız. Asıl bu iş sektörde ne yapıyoruz? Asansör bakım onarım, montaj, revizyon bu hizmetleri gerçekleştiriyoruz. İnsanlara hizmet etmeyi seviyoruz.
Zaten tek olay asansörü takıp gitmek değil, değil mi? Yani hani asansör gerçekten çok bakım isteyen bir şey. Onarım dediğiniz gibi. Yani bunlarla da birebir ilgilenmek, kesinlikle yaptığımız işi hakkıyla yapmak daha önemlidir diye düşünüyorum.
Evet doğrudur. Yani şimdi biz sadece asansörü yapıp bırakmıyoruz. Bunun bakımı var, onarımı var, hizmeti var. Yani asansörü yaptık ama satış sonrası hizmet. Bu da önemli tabii. Zaten bu şekilde ayakta kalıyoruz yani çok şükür.
Evet, asıl dediğiniz gibi önemli olan bu zaten.
Hı hı. Evet.
Peki ürün ve hizmet kalitemiz nelerdir?
Üründe hizmet kalitemiz nelerdir? Yani önceliğimiz zaten müşteri memnuniyetidir. Müşterimiz memnun kaldığı bir ürünü kolay kolay değiştirmeyiz. Tabii her zaman için yeniliğe açığız. Ar-Ge çalışmalarımız falan var bununla ilgili. Yenilik dediğimiz zaman mesela yeni ürünleri her zaman için kullanırız, deneriz. Öncelikle biz kendimiz test ederiz. Ondan sonra müşterilerimize ürünü hizmete sunarız yani. Bu şekilde yaparız.
Yani bizim onayımızdan geçmeyen hiçbir ürün müşterilerimize asla gitmiyor diyorsunuz.
Tabii öncelikle bizim onayımızdan geçmesi lazım. Yani şimdi biz asansörü yaptığımız zaman mesela yaptık, taktık, sattık mesela o iş öyle olmuyor mesela. Nasıldır? Yani kendimiz nasıl bir araç alıyoruz mesela nasıl biniyoruz güvenli. O şekilde insanlarımız da hani can ve mal güvenliğini düşünerekten bu şekilde hizmet veriyoruz.
Çok önemli çünkü dediğiniz gibi can güvenliği asansörde gerçekten en önemli şey.
Evet, doğru.
Bu yüzden sizleri tebrik ediyorum öncelikle.
Peki bölge olarak yani sadece Hatay Dörtyol bölgesinde misiniz yoksa çevre bölgelerde hizmet veriyor musunuz?
Çevre il ilçelere de hizmet veriyoruz. Yaklaşık olarak 10 ilçeye 2 tane de ile hizmet vermekteyiz.
Nedir buralar?
Osmaniye ili, Adana Ceyhan ilçesi ve Hatay'ın bütün ilçeleri.
İnşaatlarla mı çalışıyoruz sadece? Nasıl oluyor çalışma şeklimiz nedir tam olarak?
İnşaat firmalarıyla çalışıyoruz. Genellikle yapsat, müteahhitlerle çalışıyoruz. Yanı sıra kamu hizmetler yani devlet ihaleleri falan, ihale hizmetleri falan oluyor. Onlara da tabii hizmet veriyoruz.
Anladım, çok güzel. Peki biz şimdi birazcık sizden bahsettik. Hatta birazcık değil, dolu dolu bahsettik. Fakat asansörle ilgili özellikle izleyenlerimizin akıllarında bazı soru işaretleri vardır. Biraz da bunları cevaplayalım istiyorum.
Tabii cevaplayabiliriz.
Teknik sorular yönlendireceğim sizlere. Öncelikle teknik arızalar genelde neler oluyor ve nasıl gideriyorsunuz bu arızaları?
Genellikle arızalarımız elektrik kaynaklı oluyor. Hani genel anlamda hani mekanik olarak bir sıkıntımız yok. Asansöre güvenle binebilirsiniz. Bununla alakalı hani genellikle elektriksel sıkıntılarımız oluyor. Yani o da hani sensör, switch bu gibi arızalar. Başka türlü olmuyor zaten.
Hı hı.
Hı hı.
Peki asansörü taktık. Dedik ki sadece takmakla yetinmiyoruz, bakımlarını da yapıyoruz dedik.
Evet.
Bu bakım süresi nedir? Bu aralık, bakım aralığı, bakımlarımız nasıl yapılıyor?
Şimdi bakım süremiz şöyledir. Biz asansörcüler olarak da ayda bir bakım yaparız. Bir de yılda bir mühendis kontrolü vardır bunların. Ayda bir muhakkak asansörlerinizin bakımlarını ihmal etmeyin. Yılda bir periyodik kontrollerini mühendisler tarafından kontrollerini ihmal etmeyin. Aylık bir defaya mahsus bakıma gideriz. Abonelerimiz vardır, müşterilerimiz vardır. Kendi yaptığımız, imalatımız olan asansörlerin bakımlarını yaparız. Ayda bir defa gideriz. Yaklaşık olarak yarım saatle bir saat arasında sürmektedir. Bakımları yapılır, yağlaması, kontrolü, halatları falan kontrol edilir. Bu şekildedir.
Hı hı.
Yöneticilerimize de müşterilerimize de sorarız mesela bir sorununuz, sıkıntınız var mı? Bunlar da dile getirirler. Varsa sıkıntıları gideririz. Yoksa da bakımlarımızı yapar çıkarız.
Şimdi biraz da şey merak ediyorum ben. Şimdi bizler asansörlere biniyoruz ama böyle çok sağımıza solumuza bakmıyoruz. Asansörde aslında bizim için çok önemli olan bazı uyarı yazıları var. Yeşil, sarı, kırmızı ve mavi renklerinden oluşan.
Mavi.
Nedir bu yazılar?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Asansörlerin yıllık kontrolleri vardır. Yıllık kontrolleri, denetimleri sırasında asansörün herhangi bir eksiği, sorunu, sıkıntısı yoksa yeşil etiket hak eder. Eğer yapı şartları gereği Yani tabiri caizse eski asansörler diyelim. Bunlar mavi etiket hak ederler. Eksi yani az bir eksikleri falan varsa asansörlerin bunlar sarı etiket alır. Çok eksiği olan asansörler de yani güvensiz diye tabir ettiğimiz asansörler de bunlar da kırmızı etiket alırlar.
O zaman kırmızı etiketli asansörlerden korkacağız, <laughs> değil mi?
Kesinlikle binmeyeceğiz.
Bunlar neye göre belirleniyor?
Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığımız var. Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığımız asansörlerin denetimlerini yaptırır. Yani mühendis firma tayin eder. Belediyeler anlaşma yaparlar. Dört yol sınırları içerisindeyiz mesela. Bir A tipi muayene kuruluşuyla anlaşma yapar belediye. Bunlar da bizim bakmış olduğumuz asansörleri yılda bir defaya mahsus olmak üzere gelip inceleme yaparlar. İnceleme sonucunda güvensiz gördükleri asansöre kırmızı etiket verirler. Az güvensiz gördükleri asansöre sarı etiket, hafif kusurlu gördüğü asansörler mavi etiket, uygun gördükleri asansörlerde yeşil etiket verirler.
Bence sizin asansörlerinizin hepsinde yeşil etiket vardır diye düşünüyorum.
Yani şöyle hepsi demeyelim.
<laughs>
Mavi olan mavi etiketlimiz de var. Yeşil etiketlimiz çok zaten. Hani yeni yaptığımız asansörlerin hepsine zaten yeşil etiket almak zorundayız.
Evet.
Ama kırmızı etiketli asansörlerimizi tabii kullandırmıyoruz. Bakımlarını da yapmıyoruz.
Hı hı, anladım.
Hı hı.
Peki sizin asansörlerinizden tekrardan konuyu açtık madem.
Hı hı.
Nedir sizi diğer markalardan ayıran özellikler? İnsanlar neden sizi seçmeli?
Bizi diğer firmalardan ayıran özelliğimiz nedir mesela? Müşteriye olan servis sürecimiz çok hızlıdır. Müşteri taleplerine en hızlı şekilde cevap veririz. Yani müşterimizi memnun ettiğimiz sürece yani müşteri müşteri doğurur hesabı. Yani ondan dolayı yani müşterimiz genellikle bizi tercih eder.
Peki o zaman sizi tercih etmek isteyen müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Yani nasıl ulaşım sağlayabilirler? Yani bir telefon kadar yakınlarındayız.
İnternette, işte sosyal medya.
Yani sosyal medyada zaten sosyal medya hesaplarımız var.
Hı hı.
Yani reklamlarımızı yapıyoruz. Nasıl diyeyim? Yani yaptığımız asansörlerimiz zaten bizim reklamımızdır her zaman için.
Sohbetimizin sonuna doğru yaklaştık. Fakat sonlandırmadan önce sizlerden bir ricam olacak. İzleyicilerimize son kez bir şeyler söyleyebilir miyiz?
Kaliteli ve hızlı hizmet almayı isteyen müşterilerimizi bir çaya bekleriz. Yerimiz Hatay 4 Yol 100. Yıl Caddesi'ndedir.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle ağzınıza sağlık. Çok keyifli bir sohbetti.
Teşekkür ederim.
Evet, duydunuz. Sizler de kaliteli hizmet almak istiyorsanız Ferhat Bey'in işletmesini ziyaret edebilirsiniz diyoruz. Ve bir sonraki durağımızda doğru bizler de artık yola çıkıyoruz. Teşekkürler, hoşça kalın.